Miraç yüz otuz altı kanalından hepinize merhaba arkadaşlar.
Allah'ım.
Bugün Berkem Kurt'la birlikte Egg Wars oynuyoruz. Merhaba Berkem Kurt.
Merhaba. Bu ne oğlum? Burası çok karışıkmış. Miraç ortaya gidip altın getirsene.
Oğlum şey gelmiyor ki. Nasıl gideceğim?
Gel al. Al al şunları. Blok yap git. Ben az önce otuzda gittim. Geç kaldın oğlum, hadi millet gitti ya.
Sen rahat ol.
Chest için ne istiyordu Miraç? beş gold istiyor şu an. Gold lazım.
Oğlum yerimi kaybettik. Biz hangi renktik lan?
Turuncu turuncu lan geçtin bizi. Adam geliyor Miraç. Miraç adam geliyor Miraç.
Tamam geliyor.
Kırabileceğini mi zannediyorsun? Oha kazma yapmış lan.
<laughs> Az daha kırıyordu.
Miraç kırıyordu lan az daha. Az daha kırıyordu.
Az daha kırıyordu. <laughs> Ananı satayım. Oğlum çabuk koru şurayı.
Bak Miraç.
He.
Ee, zırh, zırh kas tamam mı? Ee, zırh al kendine. Kılıç al. Git onlarınkini kır lan.
Oğlum gold'um yok. Gold ver bana o zaman.
Lan gold bende de yok. Sen ortadan alıp gelmen gerekmiyor mu sence?
Alıp geldim zaten.
Tamam. Bütün goldlar sende.
E, kılıç yap dedin.
Kılıç yap git. Kılıç yap, zırh yap git. Zırhı deriden de yapsan olur. Ama bir şey yap yani. Adam kırıyordu lan az daha. Çok korktum.
Ben mokuk olduk dedim oğlum bir an. Oğlum alt.
Geliyor Miraç mor. Miraç mor. Bak bize gelen mordu tamam mı? Hemen yanımız. Geliyor yine. Miraç öldüm ben. Öldür şunu.
Öldürdüm öldürdüm. Öldürdüm. Chest nasıl? Chest yok. Chest.
Allah aşkına morlara git ya.
Tamam gideceğim. Chest yok. Eşyalarımı bırakmam lazım.
Lan beş tane gold istiyor. Bende gold yok.
İçeriden bulsan oğlum. Gold var ya içeride bir sürü.
Gold çıkıyor mu?
Çıkıyor oğlum, mal mısın? Ya senin ben bir.
Gold açmamız gerekmiyor muydu?
Ne?
A- İlk önce açılmıyor muydu ortaya gidip?
Hayır.
Bütün haritalar da değişiyor herhalde. Koydun mu chest?
Koydum.
Tamam. Sağda bak mor. Gördün mü? Hemen orası. Ha orası. Git kır onu ya. Bak onların yumurtasında hiçbir şey yok. Hiç dokunma onlara. Sağdan koş. Koş koş koş. Direkt kır abi. Şerefsiz.
Aha kırdım lan.
İki saattir gelip duruyor gerizekalı. Kendinkini bir koru ilk önce.
Öldüm ama olsun. Bir tane daha kılıç ver. Acil kılıç ver bana. Acil acil.
Miraç geliyor. Miraç geliyor.
Acil kılıç ver. Acil kılıç ver.
Al al attım. Ya şuna bak ya.
Berk abi kırıyor. Berk abi kırıyor. Hah becerdik.
Dövdüm dövdüm.
Git topla orayı topla.
Topladım.
Oğlum çok iyi lan. Ben bundan adasını şey yapıp geleyim. Bunlar yok oldu. Ekstra adamımız açıldı. Yani orayı lootlayabiliriz artık. İki tane loot alanımız var demek. Bir de ben elmas yerinde buldum. Beş tane elmas alıp geliyorum.
Tamam elmas almayayım. Ya e, bizim yukarıdaki elmas açık değil galiba bir de.
Tam açacağım ben onları.
Oğlum aç hadi, millet açtı.
Oğlum ben yerimizi kaybettim yine.
Abi. Se- senin için gökdelen dikeyim şurada da kaybetme.
Tamam geldim, gördüm gördüm.
Ah.
Al bir daha kaybetmezsin.
Gelen giden yok değil mi?
Yok.
Elmas açıyorum.
Aç.
Altını güçlendirdin mi sen?
Güçlendirdim. Miraç ortaya gidip vurgun yapsana.
Tamam yapayım. Önce bir elmas şeyini geliştireyim. Asıl küreklere demirci.
Şu soldaki adamlara gitsene lan. Onların şeyini kırıver.
Oğlum onlar beni atar aşağı.
Atar mı?
Atar atar. A-
Başka yol yapmış olan varsa git onlara bulaş.
Tamam yok şu anlık. Asıl küreklere denizci. Bunlar acaba elmas açtım.
Miraç topla gel, topla gel.
Burada bir A F K var lan. Vallahi A F K M A F K dinlemem acımam, vurur geçerim abi.
Şey yumurtalarını kır.
Oğlum dur, oraya gidecek kadar şeyim yok daha.
Onlar mor.
on altı tane elmas var, yukarıya gidip hızlandırayım.
Okey. Şey e, var mı altının?
yirmi dört tane var daha.
Atsana bana.
Tamam atayım. Dur.
O obsidyen çevireceğim.
Ben bir daha gidiyorum ortaya, hakkını helal et. Aa biri geliyor yandan.
Miraç kendine demir...
Yandan biri geliyor.
Sen geri dön, geri dön, kendine demir set yap. Gel. Kılıcını da güçlendir. Taş kılıçla gitme artık. Bir sürü diamond'ımız var. Kullan.
Şu yandan geleni oklamam lazım benim.
Ok al.
Oğlum on beş diamond istiyor ya. Diamond eksik git, diamond diamond diamond. Hay anasını satayım ya.
Çabuk oğlum, adam gidiyor lan.
Gidiyorum bak şu adama.
Gidiyor gidiyor hala. Ucuna şu an gitmiyor. Odayı çeviriyorlar. Birazdan devam edecek.
Tamam okum yaptım. Demir set nasıl yapılıyor?
Bilmiyorum ki bak.
yirmi tane elmastan yapılıyor. Ben bir şu malları bırakayım da bir daha bir ortaya gideyim geleyim.
on beş tane, on beş tane elmas aldım, geliyorum abi.
Buraya giren, buraya giren helal olsun diyorum.
Elmas madenini güçlendirelim diyorum bence. Sen ne diyorsun? İki buçuk saniyeye düşürelim.
Olumlu.
Hı?
Olur.
Atsana elmasları. Kaç tane? yirmi beş tane diyor. altı tane elmas lazım bana.
Kılı- Kılıcımı geri ver lan. Kılıcımı geri ver.
Bütün elmaslarımızı gömeceğiz buraya ya. Ama iki buçuk saniyeye düşecek. Büyük avantaj.
Chest'te üç tane kılı- kılıç açtım zor durumlar için.
Aa şerefsiz geliyor. Ver lan benim malımı. Legolas modunu açayım da ben bir akıllansınlar. Verin ulan benim okla yayımı. Berke abi izle.
İndir kardeşim. Oğlum öyle mi vurulur o? Adadan vursana ya. Buradan vursan neyse öldü.
Biri gitti zaten.
Tamam diğerinin bir şey yok zaten.
Manyak bunlar ya.
Miraç bak şimdi ne yapacağım biliyor musun? Birinin yumurtasını kırmaya gideceğim. Ama öldürdüğümüz adamların adasından gideceğim ki şüphelenmesinler. Veya buraya kolay gelemesinler.
Reis çok akıllısın ya.
<laughs> Üstüm turuncu olsa da olsun. Demir demir demir. Oha. Ne kadar demir varmış lan şurada.
yirmi beş diamond'da bir saniye düşürüyormuş. Değer mi? Bence değmez.
Oğlum bas bas fulle ya.
Zaten şu an iki saniye.
Tamam fulle. Zaten şu an ihtiyacımız yok. Artsın.
Berke abi gözümü başka yerlere de diktim. Düşmanların içindeyim şu anda.
Git git.
Daha fazla elmas gelecek böyle. on üç tane oldu. Lan bir tane daha ver artık. on dört. on beş. Tamam yeter. Daha fazlasında gözümüz yok. yirmi tane elmas alım geliyor. Oğlum ilah olduk. Tanrı olduk lan.
Miraç kapı nasıl olmuş lan?
Kapı muhteşem. Yalnız harbiden tanrı olduk abi.
Benim,
Abi chest doldu. sekiz dokuz kat obsidyen yapsaydın ya.
ben ben birileri ben birilerin var mı altın?
Bir sürü var.
Yapalım.
Şeyin önünü sekiz dokuz kat yapayım da öyle böyle yapma.
Kılıca yetmeyebilir elmasımız.
Altınları bitirdim.
Yetmedi. Başım döndü lan tavaf etmekten her tarafı.
İşte Allah aşkı böyle bir şey kardeşim.
<laughs> Senin şeyleri chest'e bırakıyorum abi, yeni chest yapıp. Chest doldu herhalde bizim.
Neyleri?
Zırhları yaptım.
Ha tamam.
Altın elmayı direkt güçlendirmiş altın elma olarak yapıyorum.
Buraya girsinler de göreyim lan. Kale yaptım kale.
Helalsin. Ne istiyormuş güçlendi? otuz iki tane elmas istiyor lan. Ne var ki bunun içinde bu kadar güçlendirici, ne veriyor ki? Abi iki tane elmas kılıç yaptım. Seni elmas kılıcı bıraktım. Normal altın elma beş altınaymış lan. Dur. Her ihtimale karşı bulunsun.
Altın elma önemli ya. Yap onları. Sandığa koysana.
Tamam. beş tane yaptım şimdilik. Gidip bir şey yapacağı zaman dalarız.
Çok güzel oldu burası. <laughs> Bayıldım.
Obsidiyenden yap, obsidiyenden.
Obsidyenlerde, obsidyenlerde çok taktiksel dizdim Miraç.
Şeyin etrafına dokuz on kat diz. Ya şeyin ee, yumurtanın.
Bayağı bir dizdim.
Al bak, daha fazla getirdim sana.
Tamam birazdan alayım. Şimdi bir şey deneyeceğim.
Ender incisi alıp aslında hepsini yenebiliriz.
Kaç tane var?
Ender incisi mi?
Hı hı.
Bir tanesi altmış dört tane elmas istiyor.
Ben on tane gold'a diamond şey yapacağım.
Ne?
Ee,
Kazma.
kazma yapacağım. Bir şey deneyeceğim.
Hı hı. Oğlum efekt verimlilik üç olanı alsaydın ya on tane elmasa.
Hadi bakalım.
Bir tane Oğlum bir tane koydun mu hemen gider o.
Elmaslar değerli değil mi oğlum? Gerek yok.
Tek vuruşta gider her şey. Obsidyeni bile tekte kırar bu. Verimlilik üç ne lan? Biz boşuna koymuşuz obsidyeni.
Neyse ya oğlum zaten öleceğim büyük ihtimalle. O yüzden istemiyorum.
Tamam. Sen ne deneyeceksen dene.
Okey ama, ama senin odada, adada kalman lazım.
Tamam, ben adadayım zaten. Yol mu yap?
Yolda yapacağım ama karşı adadan yapacağım. Miraç şey sandığa bir tane daha yay yapıp koysana.
Tamam. Oğlum köylülerin her şeyini değiştirdiler. Bir seslerini değiştirmiyor. Ha ha nedir ya? Bak. Ha haymış. Gözünün ırzına tükürdü.
Miraç o kadar güzel bir şey yapıyorum ki şu an.
Uçurma mı vereyim yoksa güç mü vereyim? Bence uçurma vereyim.
Uçurma abi uçurma.
Tabii. Parayı gördün ha yaparsın.
Oğlum adam şu an ofisten diziyor ama ya. Şu an gidemem. Biraz bekleyeceğim ama mükemmel bir taktik buldum Miraç. Adanın altından gidiyorum.
Onun fark ederlerse yolu.
O yolu fark ederlerse G G.
Sen hangi tarafa git?
Ben morun arkasındayım şu an. Mor adanın arkasındayım. Ee, aşağıya indim. Adanın altından gidiyorum.
Seni göremiyorum şu an ha. Ulan Optifine de yok ki yakınlaştırsak.
Göremezsin ama adanın arkasındayım.
Sarıya gidiyorum. Şu an kimse yok. Oğlum var ya mükemmel bir plan ha. Oğlum görüyor mu acaba beni ya? Neyse ben biraz şey başka adalara gideyim.
Aslında T N T Obsidian'e sökmüyor. Obsidian kullanmak çok mantıksızmış oyunda, onu öğrendik. Şey T N T kullanmak, yanlış söyledim.
Niye? Ha, aynen zaten herkes ofisten diziyor.
T N T patlatmıyor çünkü Obsidian. Şey yapıyorlar, hatırlıyor musun? Eskiden gemi yapıyorlardı. Gemiye Obsidian'li bir sistem yapıyorlar. T N T atıyorlardı top gibi. Hexxit'te vardı hatta öyle büyük gemiler Hexxit modunda. Acaba süper güçlü elmada ne var ya? Şeytan dürtüklüyor yedi ama a- otuz iki tane de şey verdim. Bir tanesini yiyeyim bakayım.
Ama çok fazla değil mi ya?
Merak ettim oğlum, neden neden otuz iki tane elmas yani?
Al on tane diamond getirdim sana.
Helal.
Şimdi bir daha gidiyorum. Alttan gideceğim şu an. Şu an bakmıyorlardır herhalde.
Verimlilik üç olan kazma alıp gitseydin ya.
Oğlum düşürmeyeyim onu ya. Alayım mı?
Oğlum elma- elmasımız bol ki on iki tane elmasa yapılıyor. Fazla bir şey istemiyor.
Neyse dur bir deneyeyim. Oğlum herkes şu an adasına bir şeyler yapıyor ha.
O yüzden avantajlıyız. Aslında ikimiz de baskın verebiliriz.
Yok yok. İkimizin olmadığını görürlerse dalarlar. Birimiz görüp diğerine haber vermesi çok büyük avantaj. Ulan ya tam geldiydim düştüm. Oğlum arkama bakayım dedim. Elimi shift'ten mi çektim ne oldu bilmiyorum, düştüm ya. Uf hemen yine gitmem lazım. Ne oldu lan? Sesim geliyor mu?
Bak lag girdi oğlum ya.
Hiçbir şey açamıyorum şu an.
Ben de açamıyorum.
Şuraya diamondlar attım Miraç. Abi ya uf. Gördüler mi acaba? Hı, mükemmeldi ya.
Kırmışlar mı?
Kırmamışlar. Bence görmemişler. Miraç kırdım lan.
Oğlum kırdın lan.
Vallahi kırdım. Vallahi kırdım lan.
Helal lan. Reis keşke ben de görebilseydim ya. Çok merak ettim ne yaptın.
Bak e, bizim yandaki adaya git.
Hı.
Tamam mı?
Hı.
E, odanın arkasına git, ne yaptım anlayacaksın. Bir bak bakayım.
Adamın arkasına nasıl gideceğim? Bizim adamlar...
Gel bir gel. Gel gel göstereyim gel.
Sen neredesin oğlum?
Şöyle, şöyle çık, kapının önündeyim. Bak şu, şu, şu adaya git.
Çabuk göster.
Şu adanın arkasına git, göreceksin.
Ha gördüm.
Bak ada gördün mü?
Adam var lan orada.
Ne yaptım? Mükemmel bir şey yaptım ama.
Dur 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 dur. Dur ben onu oklayayım.
<laughs> Oğlum dünyanın en iyi planıydı lan. Geleyim yanına yardıma.
Gelme gelme. Ama yolu kırmış. Büyük risk alacağım şimdi.
Oğlum gitme lan gitme.
Niye?
Oklarlar. Onların yolu var. Kendi yolu var. Kendi yolundan git. Ortaya giden yolları var. Ya oğlum geleyim ben de dur.
Dur dur.
Adamıza giden yolu kırayım.
Altın elma getir o zaman.
Tamam. Kaç tane var?
Bir de normal yemek al. Pa şeyi getir. Normal getir. Powerful getirme.
Tamam.
Hadi çabuk ol. Bir de blok al.
Oğlum bir şey yapamazlar.
Blok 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 unutma blok.
Blokum var.
Hadi çabuk ol.
Gelirken bize, bizim adaya giden şeyi kıracağım.
Kır.
Yolu. Böylece gelemeyecekler kimse.
Onlar ölüm bekliyor zaten. Şu yan taraftakileri fark edene kadar zaten biz işimizi bitiririz bence.
Bence de.
At altın elma. Çabuk kır oğlum, çok yavaşsın moruk ya.
Dur. Ha, ölmemek için böyle yavaş geleceğim Miraç.
At at at, çabuk at.
Al. Al bunu da.
Bende vardı yemek. Hadi gidiyoruz.
Yemek al demedim mi?
Hadi altın elmayı ye.
Miraç ok, ok ver, ok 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 ver. Yay aldım ama ok yok.
Oğlum chest'e attıydım bir sürü ok.
Görmedim.
Ye altın elmanı.
Nasıl gideceğiz oğlum buraya?
Bunların ok var lan. Var vallahi okları var. Aa dur lan, dur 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 dur. Ender incisi.
Var mı?
Var bir sürü. Dur dur, ağızlarını açacağız şimdi. Bekle bekle, şuradaki sen git adayı koru. Sen bir an önce adayı koru. Ben şuradan elmasları çalayım geleyim.
Oğlum adamız kapalı kapalı ki geçiş yok adaya.
Tamam sen tekrar yol yapmaya başla.
Köprüsü yok.
Bir an önce yol yapmaya başla.
Niye adaya niye geri dönüyoruz?
Alt şey alması için, Ender, Ender incisi almak için.
Ender'in yesin şeyden alırız. Bizim karşı adadan, yan adadan, mordan.
Oğlum elmasımız yok.
Lan oğlum bir daha yol yapıyoruz ya.
Yapacak bir şey yok abi, bunu düşünemedik.
Düşürürlerse
Düşürmezler.
ben düşersem
Hızlı olursan bir şey olmaz.
hızlı olamıyorum. Lag var. Oğlum boş ver onlara ya onları. Şey yapsak, e, aynı taktiği başka bir takıma yapsam ben.
O da olur. Ender incisi de olur. Sen bilirsin. Dur dur, yol yapmış.
Tamam gidelim onlara basalım.
Tamam yürü. Elmasları bırakayım da ben. Altın elma al. Altın elma. Bende bir iki tane kaldı.
Tamam ben...
Güçlendirilmiş alan mı? Onlar dört kişi orada. Bunlar dörtlü yapmış. Yürü.
Ne?
Yürü yürü, dörtlü yapmış onlar. Dört kişilerdi.
Tamam.
Kır şunu hadi, çabuk ol, çabuk çabuk.
Okun var mı okun?
Var bende ok.
Şey al, ee, kazma al sen de. Gelirken şu şeyi de kır, yolu kır.
Direkt arkamızda, tam arkamızda abi.
Tamam gidelim. Aa, ortada bir tane kırmızı var Miraç.
Tamam yürü yürü.
Altın elma yiyelim mi? Dalmak için.
Ben de ben de yenik hadi. Berk abi yürü. Berk abi hadi. Berkem abi.
Neredesin lan?
Oğlum kırmızılara gelsene çabuk. Abi öldür artık şunlara, vur. Biri gitti, biri gitti.
Miraç bu da gitti. Kır sen kır, ben seni koruyorum. Kır kır kır.
Kırılmıyor oğlum.
Verimlilik güç mü var sende?
Evet.
Tamam kır sen, ben seni koruyorum. Kır kır kır.
Kırdım. Kırdım.
Tamam yukarı çık, dövelim şunları.
Nereye kaçtı bunlar?
Yukarıdalar.
Güçlendirilmiş yeseydin ya.
Yedim zaten.
Kazandık.
Diğeri de öldü mü?
Eğlendiler. Bizim adaya git. Bizim adaya git. Bizim adaya git.
Şu an sadece bizim yumurtamız var. Miraç.
Heh.
Ada, adada biri var.
Adada biri yok. Şey.
Ha o şeymiş, tamam korktum. Hadi gel mora.
Bu salak.
Mora mora. Var mı şey?
Mora.
İnci inci. İncin nerede?
İnci yok. Almadık.
Lan hani yapmıştın?
İnci yapmadım. Yapacaktım. Yapmadık. Git yol yap şuraya.
Dur dur bırak. Dur dur bende. Sen bizim adaya bak, tamam mı? Ben şunlara giriyorum.
Tamam.
Yol yapıyorum. Seni çağırdığımda gel.
Ah ulan keşke görünmeseydim de yollarını bitirselerdi ya. Hata yaptım. Sen oraya bitirince haber ver. Ben direkt iştikal edeceğim senin oraya.
Bitirdim.
Bitirdin mi?
Evet.
Bekle geliyor. İştirak ediyorum hemen. Bitti mi lan?
Oğlum gel.
Geldim. Altın elmayı. Hadi oğlum hadi, onlar da bizim adaya gidecek. Ondan diyorum hızlı ol diye.
Tamam gel. Yürü.
Tamam da alalım.
Bu ne oğlum? Bunlar zaten ölmüş ki.
Oğlum bunlar ölmüş lan.
Bizim adaya git. Çabuk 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 adaya git.
<laughs> Ananı satayım. Lan çık şuradan. Adamlar geliyor.
Kim geliyor?
Az önce yumurtalarını patlattığımız. Oğlum tek onlarla kalmışız lan. Haberimiz yok.
Bu adamlar bizim benim gizlice adalarını patlattığım adam mı?
Evet <laughs> evet. Sen hallet bir şeyler yap. Sen bizim adaya yol çek tamam mı? Ender incisi atalım.
Miraç ben onların adasına ortadan gidiyorum. Zaten ikisi de sana bakıyor şu an. Ben adalarına girdim. Giremedim ha. Geri dön amına.
Ben birini aldım. Ben birini aldım abi.
Tamam diğeriyle oklaşıyoruz. Ee, yoldan gel sen. Şu, şu an sana bakmıyor. Yoldan gel.
Altın elmam bitti ama güçlendirilmiş altın elmam yok.
Yoldan gel, yoldan gel.
Ah vurdu işte ya. Korktuğum oldu ya. Ne oluyor lan? Eris mi çıktı? Alo.
Alo.
E, şey bot çıktı, müzik botu çıktı herhalde.
Aynen.
Hala oklaşıyorsunuz mu siz?
Evet.
Ben ona koyacağım şimdi. Güçlendirilmiş altın elma al, al yemem lazım. Sen o yolun oyala. Yolu kırmasın yeter. Ah benim bir de yol yapmam lazım ya. Biz niye oraya gittik ki abi, hiç farkında değiliz ha. Ben bir tane güçlendirilmiş altın elma yedim mi abi onların işi biter.
Zaten tek başına kaldı. Miraç yol tamamladım, ben buna giriyorum.
Tamam sen öldürebilirsen öldür.
Öldürürüm. Öldürdüm.
Aa kazandık lan. Yes my friend.
Oğlum taktik lan.
Oğlum yalnız muhteşem taktik oynadık ya. Bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.